Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir mozaik kek hazırlayacağız. Gerçekten tarifi tam tutan ve harika bir kek oluyor. İçinin dokusu da bu şekilde. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olur musunuz? üç adet yumurtayı karıştırma kabına aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim. Sonrasında da üç su bardağı un, bir paket vanilya, iki paket de kabartma tozu alıp güzelce karıştırıyorum. Videomun altına yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz. Yağladığım kek kalıbının içerisine döktüm ve çok az bıraktığım iç harca bir yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı süt ekleyip tekrardan çırptım ve onu da üzerine döktüm. Bir spatula yardımıyla bu şekilde alt üst ediyorum ki içinin kıvamı mozaik şeklini alsın. Sonrasında yüz seksen derecelik fırında yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika kadar pişirdim. Kekim bu şekilde hazır olmuş oldu. Ben üzerine erittiğim çikolatayla süsledim. Dilerseniz sizler de bu şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı, videomun altına da yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.